Herkese merhaba arkadaşlar.
Mercan, amcam benim kim olduğunu öğrendiğinde gerçekten çok
berotv kanalı, Serhat Berat kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Sahiden mi?
Bugün sizlerle beraber bir TC simülasyonunun 3. bölümünü çekiyoruz.
Hülya Hanım, bizim Mümtaz Bey'le bir an önce görüşmemiz gerekiyor.
Param yok. İşsizim, mahkumum, yandım.
Mercan'ın kimliğini çıkarabilmemiz için kendisinin amcası olarak bunu kabul etmesi çok önemli.
Arkadaşlar biraz ilerleyelim. Ürkütücü mahkumlardan biri onu nasıl
Senin kimliğini mi biliyor?
hakaret ettim.
Ah, kıyamam.
Tamamdır, evet.
Peki kendisinin bir iletişim numarası rica vermemiz mümkün mü acaba?
Arkadaşlar mahkum olarak şimdi kaçmayı deneyeceğim.
Tabii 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 ki. Şurada bir adres bulacaktım.
Arkadaşlar yandık. Şimdi mektup yazalım. Niran kardeşime mektup yazdım. Neyse arkadaşlar şimdi bu bölümde hapisten kaçıp paramızı şey yapacağız.
Buyurun. Siz onu ararken ben de bize içecek bir şeyler hazırlatayım. Oturun lütfen, buyurun, rahatsız olmayın. Misafirlerimizi ağırlayın lütfen.
Evet kaçtık ve işte bu ve kaçtık arkadaşlar. Evet kaçtık ama hiçbir paramız yok değil mi?
Mercan, sen aramak ister misin?
Paramız yok, evet. Ama arkadaşlar iş valiyiz. Vali.
Açma sakın.
İnsan kaynakları, evet.
Anne ne oldu?
Emekli olalım. Yaşımız 25 ama.
Onun hapishanede doğan yeğeni çıkıp geldi sonunda.
Evet. Arkadaşlar şimdi zekamızı geliştirmemiz gerekiyor biraz. O yüzden biraz milyonlara katılalım.
Buna bir çözüm bulmamız lazım Hülya.
Evet. Yok musun var mısın'a katılalım o zaman.
Yoksa bütün mal bize değil o çulsuz kıza kalacak.
Evet. 500 bin lira kazanacağım. 13'ü açıyorum. 13 benim kutum. 7'yi açtım 300 lira. 4'ü açtım 700 lira. Arkadaşlar şu reklamı hemen atlayayım. Arkadaşlar 450 TL 17'yi açtım. 150 bin lira çıktı. 101 bin lira reddediyorum. 8'i açtım 250 bin. 10 bin. Reddettim. 150.
Zıpkın abi, bizimkileri al konağa getir. Kötü bir şey değil ama acil bir şey.
Reddet. 5 TL.
Mesaj geldi de bizim acil gitmemiz lazımmış.
Arkadaşlar ne çıktı acaba?
Ne olmuş olabilir mi başına?
Arkadaşlar 500 bin mi 100 bin mi? 500 bin çıkarsa ölürüm.
Yok oranı %48'dir.
Salak ananı.
Oyunda asla reklam yok. Bot sohbet et.
Evet arkadaşlar hangisi çıktı? Hayır ya.
Çatal.
Kutuma gidiyorum.
Sen bir şey hatırlıyor musun?
S çıktı.
Ha?
100.000 lira kazandım.
Kızının adı Emine miydi?
100.000 liram var şu an. Şimdi arkadaşlar şu zekayı biraz yükselteyim ben.
Ya oğlum kafam çok karışık ya. Ama Emine... Yapma gözünü seveyim ya.
Evet. Şimdi kişisel bakım olarak en güzellerini yapacağım.
Bunlar çirkini mahalle güzeli abicim. Bak elimdeki bütün bebeklerin içinden en güzeli bu.
Kişisel bakım. Şu anda çöpten yiyoruz.
Vallahi bak. Ya işine yarar mı diye ilk önce sana getirdim abi ya.
Özel sağlık.
Ya Çatal kara kuru bir şey yok ya.
Temizlik. Giyim.
Ya bu dilenirken işe yarar da yani.
Yapılır. Kurslar.
Ya zengin müşteri bunu beğenip almaz.
Finans. Evet. Maaşı falan var.
Erdal abi. Abi.
Evet. Tatile çıkalım. Pasaport işlemleri araya.
Tut lan şunu. Sıkı tut ha, tamam mı lan?
Evet.
Tamam mı?
Şimdi
Ya Erdal abi bak ne diyeceğim.
ilişki olarak biraz aktivite olarak evet, evleneceğim.
Abi gözünü seveyim bir dinle ya. Bak bu bebek iyi beslenirse var ya çok güzelleşir ha. Vallahi bak babası bunu hep aç bıraktı.
Evleneceğim. Aşk.
Ondan böyle.
Makine mühendisi onunla çıkmaya başladım. Evet. Şimdi arkadaşlar bir çocuğumuz olsun. 100.000 lira kazandım. Şimdi ilişki, aşk yaşayalım. Aşk yaşayalım. Çocuğumuz mu olacak lan? Biraz daha aşk yaşayalım.
Baba koş, kara kaçıyor.
Eşit. Hadi konuşalım. Vakit getiririm. Konuşma. Şimdi para isteğim 276 lira. Annenin para isteğim. Evet, biraz yaş ilerlesin o zaman arkadaşlar. Yaşımız ilerlesin. Bakalım elimize alışverişi. Marka mağaza.
Lan sen benim sermayemi alıp nereye gidiyorsun lan? Ha, nereye gidiyorsun? Kaçıncı kaçışın lan?
İkinizi de öldürmeden ölmeyeceğim lan.
Arkadaşlar para. Evet, 28 yaşımıza geldik. Zekamız sıfır resmen. Neden oldu bilmiyorum. Her şeyimizi, zekamızı kim milyonerde geliştirmem gerekiyor.
Benden kimse de öldürecekmiş. Hadi lan al şunu. Tamam.
Aşk yaşayalım. Ah, vallahi çocuğumuz oldu. Adını da cellat koyalım.
Bırak git, bırak, bırak!
Evet. Çocuğumuz.
Kızan korktum.
Ya senin reklamını. Evet arkadaşlar, bebekle yazı tura oynuyoruz. Tura dedik. Uuu yes. 1000 liralık oynayayım mı?
Patron kızmazsan bir şey diyeceğim.
Şimdi bir tane arkadaşlar araba alalım.
Zaten sinirlendim tepemde, ne diyeceğim?
Araba alacağız.
Patron biliyorum benim küçük oğlum.
Ama arkadaşlar şimdi.
Benim hatun da evlat deyip duruyor. Ha. Diyorum ki. Ne diyorsun Fikri?
Araba nasıl alıyorduk lan?
Bu bebeği çatal kaça satıyorsa
Alışverişe. Ekonomik arabalar. Alfa Romeo.
Ya ben sana o kadar para veriyorum Fikri. Taksitle maksitle ödesem.
Fiyat 9 ya.
Diyor ya.
Togg var mı burada Togg?
Ulan evladımın başının gözünün Al be.
Anam. Tofaş kaç lira? 142 bin lira.
Al.
Satın alayım.
Ver be.
Tamamdır. Tofaş'ım var.
Ya ver. Ya Erdal abi bunun parası. Ya ben sana vereceğim yukarıda, ver şunu.
Emlak şimdi.
İyi tamam al bakalım Fikri.
Şimdi hayırlı işler. 453 bin lira var.
Allah analı babalı büyütsün.
Bir Tofaş'ım var artık, tamam. Biraz zekayı yükselteyim ben. Evet arkadaşlar, yükselttim. Şimdi ne yapıyoruz? Yeni yaşa girelim. Ne yapacağız başka? Oo, ona saldıralım. Of. Arkadaşlar artık birisinin ölmesini istiyorum. Şimdi işte valiyiz. İstifa edeyim mi? Hayır. Meslekleri istidari ve ikistidari bölümünde okuduğum için orada neler varmış? Oo, bankacı. Evet. Oh, bankacı oldum artık. Freelance özel öğretmen olayım. 15 TL değil. 35 TL. Kolay para. Tamam. Kazandık. Şimdi bir daha alalım. Arkadaşlar. Tamirci biraz bayağı para istiyor. Yani çim biçme. Ha, 30 lira tabii olacak. Salaklar. Bebek var. Abi bebek çok fazla bakarlar. O yüzden bence olur. Senin ben. Bakıcı.
Bir evimin sunduğu Ateş Kuşları devam edecek.
Kolay para, hadi bakalım. Şimdi ne?
Derler ki evlat, bundan milyonlarca yıl önce gökten bir yıldız kaymış.
Takvim. Tamam. Evet.
O yıldız sonra alev alev olmuş da parçalar halinde gökyüzünden tepemize yağmaya başlamış.
Bekle abi. Az önce aktivitede bir şey mi vardı?
Dağları, denizleri yarıp geçmiş, dünyayı bambaşka kıtalara ayırmış.
Challenge. Challenge. Şans oyunları.
İşte o zamana kadar beraber yaşayan cümle mahlukat bir anda başka başka diyarlarda
Arkadaşlar kazı kazandan.
Evet arkadaşlar, şimdi 5000 lira. Bakalım. 10 10 Lan yuh. Lan 1. Oha. Boşa gitti. Lan 100 lira. Lan oğlum boşa gitti ya. Lan oğlum. Heh, 1000 lira. Oğlum bir 10.000 lira çıksa.
Ne olursa olsun asla kesiyor.
Öf be.
Seni hep seveceğim.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı galiba. Ya aç şunu da. Kaç lira var? Arabayı satalım o zaman hemen.
İşler iyi ama nasıl? Gereksiz masraflar yapmıyorum. QNB Finans
Nasıl satıyorduk arkadaşlar ya?
Ömür boyu ücret ödemiyorum. E-faturaya ömür boyu ücret
Öf, ehliyet arkadaşlar. Sürücü ehliyeti.
E-faturaya ömür boyu ücret ödemiyorum.
Kamyon giremez. Bunu geçtin. Şimdi araba satalım hemen. Arabayı satalım.
Köprüye başvurun. QNB Finansbank'la çalıştığınız sürece e-fatura ve diğer e-dönüşüm ürünlerine ömür boyu ücret ödemeyin.
Şimdi nasıl oluyor ya? Arkadaşlar.
3 vakte kadar çok güzel bir haber alacaksın. Ya. Aa, Getir Büyük'te Türk kahvesinin fiyatına bak.
Evet.
Sebze fiyatlarına bak. Asıl yağların fiyatına bak. Ay kızlar ne oluyor ya? Getir Büyük'te fiyatlar bayağı inmiş. Getir Büyük'e bak.
Getir Büyük'e bak tabii.
Evet.
Yoksa tüm ürünlerde hep uygun olan fiyatları nereden bileceksin?
Arkadaşlar telefon delirdi.
Tamam, alarmı yarın saat 7'ye kurdum.
Ananı sikeyim. Alarm namına.
Yeniden kullanım çok önemli. Cepte tebliğlere yeniden kullanımla dünyayı iyileştirmeye